Evet arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eski sürüm Brawl Stars oynadım diye video yaptım. İzlerseniz sevinirim. Bir de kanala like abone olursanız sevinirim. Biz maçlara başlayalım. Bunu aldım, hemen bir gireyim dedim maça. Bu videoda biraz fazla konuşacağım. Biraz da duyuru yapayım. Arkadaşlar Discord sunucumuz vardır. Gelmek isteyen gelebilir. Açıklamada koydum. Video falan çekmek isteyen, video çekiminde yardım etmek veya video konusu için oraya gelebilirsiniz. Veya sohbet için falan. Hemen böyle ilk yükümüzü aldık. Şeyli gelmiyor üstüme. Tamam. Bir şey olmaz şeyden. Oto basıyor anca. Deyip de adamı oto ile öldürmeye çalışmam. Bro. Ne yapıyorsun bro? Shelly. Şöyle mi gitsem ya? Yok, biraz campliyim. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada nasıl yüklendi öğrenmek istiyorsanız bir yakında video çekerim eğer bu video ilgi görürse. Yani 500 aboneye doğru yaklaşırsak elbette atarım. Şu an 476 abonem yine var. Daha demin baktım. Yani 500 aboneye bayağı yaklaşınca atarım büyük ihtimal onun da videosunu. Bunun nasıl yüklendiğini yani. Ölmeyeyim la arada. Kenarda kill alayım derken ölmeyeyim yani. Salak. Shelly. Öldürdüm. Bayağı kill aldım ya bu maç. Primo'yu öldürmeyin bu oğlum. Primo'nun remodelsiz hali çok güzel. Daryl'ın da aynı. Daryl biraz kaba duruyor. Bu da şişkosu. Gel bakalım. Şişko, öldürdüm seni. Bull'un ulti animasyonu da güzelmiş ya. Bayağı eski yani. Biraz bekleyeyim canım dostum. Bir anda üstüne yağmalayacağım. Shelly Özbek galiba. UZB Özbekistan'ın kısaltılması sanırım. Normal oyunda da denk geliyor yani. Ben öyle düşünüyorum. Ben seni kurtardım kardeşim. Bu videoda kutu açmak isterim elbette gelirse şu an. Böyle oynadıkça şeyler verir. GP, GP değil mi? XP aynen. Bir sonraki maçta 4. veya ilk 3'e girersem büyük ihtimal alacağım. Bir el daha bul gireyim. Oyunun eski sürümü aslında bayağı güzel. Benim de serverlar dolu yani. Oynayan da oluyor. 7/24 aktif de oluyor. Yani beraber de oynayabiliriz isterseniz. Discord sunucumuza gelirseniz dediğim gibi açıklamada link olacaktır. Ve dediğim gibi kanala like atıp abone olursanız sevinirim. Böyle videoların devamı için.
Hemen bir savaş kutusu açalım. Bayağıdır özlemiştim. İnşallah bir karakter çıkar. Basalım. Boş galiba. Aynen öyle. Hemen yeni bir maça girelim. O harita yenilenmiş bu arada. Oyun dediğim gibi aktif, bayağı ilgilen sorunlar falan da var. Yardım destekten falan ulaşabilirsiniz sizin oyununuza bir hata olursa. Valla şu ana kadar benim bir karakter çıkmaması dışında, kupa yolu dışında başka bir sorunum yok yani. Bayağı güzel bir oyun. Hepinize tavsiye ederim. Yani nasıl yüklendiğinde bir sonraki videoda anlatırım inşallah. Abone olursanız elbette. Yani kanala abone olup bildirimleri açarsanız her video attığımda ve oyun yüklenme videosunu attığımda sizin de karşınıza gelir yani video. Dediğim gibi o yüzden abone olursanız sevinirim. Şunu da alayım da şöyle durmasın yetim gibi. <laughs> Şunu biri vursun, bana vurmayın. Kaç. Şöyle bir an fake falan atsam hiçbir mermisi tutması çok güzel olacak da neyse. Bye bye. Bye bye, I killed you. Seni öldüreceğim, bye bye. <laughs> Sonra kalamaz. Şimdi öldür bir koltuğun ultisine. 5000 kupa olmak kolay mı sandın? <laughs> Küreklerim 4 kişilik takımlara daldım. Krovumla düşmana korkuyu saldım. Korkmadım çünkü ben ise de kraldım. Ay bitch. Abi internet çok kötü oğlum. En azından 3 kupa daha aldık. Videoyu bir 15 dakika falan yapayım. Onda kırpınca falan güzel video elde ederim inşallah. Yani sizlerin beğenmesi beni mutlu ediyor. Bayağı izleniyoruz bayağıdır. Bu ara YouTube bize öneriyor bayağı kişiye. Yani abone olanlar sayesinde siz de abone olursanız çok sevinirim bu arada. İnternet biraz kötü şu an. İnşallah düzelecek. İki tane yük topladım. Hemen üçüncüyü de alayım. Tamam. Anan. Kutu yükü atma şeyi çok kötü ya. Kötü demeyeyim de çok ters atıyor bazen. Ne oluyor lan? Elara. İleriye. Şöyle vurup vurup kaçacağım <laughs> ibne.
Biraz yılanlayayım da kupa alayım yani. Düşmeyelim maç. İleride eşeğini öldüreyim işte be ya. Nereye kaçıyor? Ay ay. İlerleyen zamanlarda sizlere çeşitli etkinlikler yapmak isterim. Diyorum ya, o yüzden Discord sunucuma gelirse sevinirim. El bayağı güzel geçti arkadaşlar. 5 yüküm var ve bayağı adam ölmüş. Yani biraz yılanlayarak bile ilk 4'e girebileceğim maç bence. Üçüncü olduk. Ama yine de iyi ilerledim değil mi arkadaşlar? <laughs> Ay ay. Bu videoda bir tane kasa açalım. Ondan sonra videoyu sonlandırırız inşallah. Bir el daha Bull'la gireyim. Bull'u en azından bir 140 kupa yapayım yeter. Bir elde Shelly'yle girelim arkadaşlar. Kasayı alana kadar 3-5 el gireceğim. İlk öldüğüm yerde zaten büyük ihtimal kırparım. Hala abone olmadıysan veya like atmadıysan arkadaşlar abone olursanız sevinirim. İzleyenlerin %90'ı bir küsuratı abone değil. Sizler de abone olarak bana destek olabilirsiniz. Mickey ne yapıyorsun ama Mickey Mouse? Bir de alan vuruyor gibi geliyor bana. Adam benimle taşeron geçiyor ya. İnşallah fazla uzun sürmez de editlemesi zor oluyor ve dosya hani gelene kadar 2 saat videoyu da yüklemek falan filan baya zor yani. Gel Sigma mısın kardeşim? Görüyoruz. Bakacağız. Kim Sigma? Güzel bir şekilde Sigma katlederek yolumuza devam edelim chat. Sanırım Poco var orada, tamam. Tane hileci open tam bilmiyorum da baştaki o parantez gibi köşeli parantez mi var ya, ondan ona adam başı hileci de devamını bilmiyorum. Oyun zaten genellikle Ruslar ve Türkler oynadığı için biraz öldürdüm Colt'u basit bir şekilde. Keşke ilk baştan beri şeyle oynasaymışım be. Özlemişim. Sen hileci open. Tam anlamını bilmesem de güzel şu küfürlü bir şey değildir. Okumaya çalıştığım şey.
Bir maç daha birinci olduk arkadaşlar. Oha, Shelly'nin eski hali ne kadar kötüymüş lan. Son maç sanırım arkadaşlar. Bir el daha Shelly ile girelim. Geçen maçta gelen o Open bir daha gelmesin ya abi. Beni öldürürse adam iyi toksiklik yapar ha. Şu internet problemi çok fena bir şey. Bilmiyorum. Dava açmayacaklarını bilsem davada kaç yaşında çocuğa da açmazlar da bilmem. Yine sövmeyeyim de başıma bela almayayım. Yani böyle internet veriyorsanız zaten hiç başınız bela almayın da zaten. Benden başkasından. Ben de bela diyorum. Zaten internetleri bela. Bak bak. Eğim. Atacağım şeyi ya. Oyun bu kadar sıkıntı olamaz ya. İnternetim kötü. Kullandığım option. Sonra baba öyle. Altın kişi kalmış. Altıncı oldu diyecektim ya da 6 kişi var. Oo, adam da aynı. Oha, geçen maçtaki adam inşallah gelmez dedim, adam gelmiş lan. Ama öldüm. Tamam, güzel güzel güzel. En azından kasamızı açıyoruz. Açamazsak da bir yerler gireriz yani, ne olacak? Videoyu kırparız olmayan yerleri. Tamam. Karakter çık lütfen. Senelerdir. Hadi. Allah bismillah. Hiçbir şey de çıkmıyor ya. Şu shop'ta Ender olsaydı direkt açacaktım. Bu Big Box yani bir şey çıkmıyor. Yani para da harcamak istemiyorum. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamı için kanalıma like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sizler için daha çok içerik üretmeyi seviyorum. Ve sizler de bana destek olursanız çok sevinirim. Ve bu oyunun nasıl yüklendiğini öğrenmek isterseniz de tabii ki ben paylaşacağım. Hani ilerleyen bir gün veya iki gün içerisinde kanalda takipte kalmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.